2015 yılında mesleki bilgi birikim ve tecrübeyle Eczacı Erhan Dengiz tarafından kurulan EDİSPHARMA İLAÇ, insan sağlığını iyileştirmek için çağın gereksinim duyduğu ihtiyaçlara çözüm oluşturma noktasında ortaya koyduğu bilimsel çalışmalar ve sektöre sunduğu inovatif yöntem ve ürünlerle yerli bir marka olarak farkındalık sağlamış, kalite ve disiplinden ödün vermeden ortaya koyduğu azimle gıda takviyesi ve ilaç sektöründeki yerini almıştır. İyi üretim uygulamaları GMP ve iyi laboratuvar uygulamaları GLP sertifikalı, dünya standartlarında yüksek kalitede otomasyon ekipmanları ve altyapısıyla 2000 metrekare alan üzerine kurulu tesise sahip EDİSPHARMA İLAÇ, 100'den fazla çalışanıyla sağladığı istihdam bakımından ve sektöre kazandırdığı hasta sağlığında etkisini kanıtlamış, şu an için 35'ten fazla farklı ürünle Türkiye'de ilaç sektörünün verdiği yıllık cari açığın kapanmasına da katkıda bulunmanın haklı gururunu yaşamaktadır. Her yeni gün insan sağlığı ve yaşam kalitesi için yenilikçi ürünler üzerine sürdürdüğü Ar-Ge çalışmalarına aralıksız devam eden, hasta odaklı sosyal sorumluluk bilinciyle sağlık sektörünün kalbi olmayı amaçlayan EDİSPHARMA İLAÇ, ürünlerinin tamamında uluslararası patentli ham maddeler kullanmakta olup, üretim aşamasının her anında kalite kontrolleri sıkı bir şekilde gerçekleştirilmekte ve ürünler mikrobiyoloji laboratuvarlarında analiz edilmektedir. Doğaya ve insan sağlığına vermiş olduğu değer ilkesini ön planda tutarak uluslararası üretim standartlarına uygun şekilde dizayn edilen üretim tesislerinde yumuşak kapsül, sert kapsül, tablet, likit toz saşe, toz granüller, efervesan tablet ve saşe, şurup ve süspansiyon, lavman, oral damla üretim ve ambalajlama faaliyetleri gerçekleştirilmektedir. Çevreye ve doğaya saygılı üretim anlayışıyla ülkemiz değerlerini geleceğe taşımayı amaç edinmiş ve bu gayeyi belgeleyen, ürünlerin kimyasal atık ve ağır metal içermediğinin göstergesi İFOS kalite onayı, tıbbi cihazlar için özel şartlar içeren uluslararası kalite standart belgesi olan ISO 13485, üretim aşamasından tüketiciye ulaşana kadarki aralıkta uyulması gereken kurallar bütünü olan İyi Üretim Uygulamaları GMP sertifikası ve İyi Laboratuvar Uygulamaları Kalite Güvencesi olan GLP sertifikalarına sahiptir. İdealist yönetim kadrosunun stratejik planlaması, dinamik ve tecrübeli çalışanlarının gösterdiği azim sonucunda Türkiye'de hedeflediği pazar payına kısa sürede ulaşmış ve Türkiye'nin yerli marka gururu olarak uluslararası alanda çalışmalarını kararlılıkla sürdürmektedir. EDİSPHARMA İLAÇ.